Merhaba arkadaşlar, görünümüyle muhteşem e, çilekli turta yapacağım. Evet, çileklerimizi böyle küçük küçük doğradım, tavamıza aldım. Üzerine bir çay bardağı şekeri ilave ediyorum ve kaynamaya bıraktım. Bir yemek kaşığı nişasta e, suyla eritiyoruz. E, içerisine ilave ediyoruz. Koyu bir kıvam elde etmiş olacağız. Bu şekilde böyle kaynatıyoruz. Böyle. Evet, böyle bir koyu kıvam elde etmiş oluyoruz. Zaten nişastayı koyun, koyunca içine hemen böyle koyulaşıyor. Evet, malzemelerimiz de böyle. Şöyle çileğimizi yapmıştık. Soğumaya bıraktım. Ve kenara bıraktım, duruyor. Malzemelerimiz ise yarım paket margarinimiz e, erittik ve soğumaya bıraktık. E, bir kaşık e, yoğurdumuz var, bir yumurtamız var, bir paket vanilyamız, yarım paket kabartma tozumuz, e, iki buçuk su bardağı unumuz, bir çay bardağı pudra şekerimiz, bir çay bardağı nişastamız ve şöyle borcamımız var. Üzerine evet yağımızı kabımıza koyuyoruz. Üzerine pudra şekerini ilave ediyoruz. Evet, karıştırdıktan sonra yumurtamız, yoğurdumuz, tekrar karıştırıyoruz. Vanilyamız, kabartma tozumuzu ve nişastamızı ilave ediyoruz. Bunları da karıştırıyoruz. Evet, azar azar unumuzu ilave ettik ve karıştırıp sonra bunları yoğuruyoruz. Evet, yoğurduk. Kıvam bu şekilde olacak hamurumuzun kıvamı. Çok sert değil. Sonra bunu alıp borcamımıza elimizin tabanıyla bastırıyoruz. Kenarlara da birazcık hamurumuzdan böyle çeke çeke bu şekilde hamurumuzu yaya yaya yaptık. Ve fırınımıza veriyoruz iki yüz derecede. Evet, çatalla da böyle bu şekil üzerine delikler açıp daha iyi pişmesini sağlıyoruz. Fırınımıza verip iki yüz derecede yirmi dakika pişiriyoruz.
Pişirdik bu şekilde. Üzerine çilekli sosumuzu koyuyoruz. Sonra da fındıklarımız vardı böyle pul pul olanlardan. Bunları üzerine koyuyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Evet arkadaşlar, her yerine serpiştirdik. Böyle afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.